Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde 2023 yılında çıkmasını düşündüğüm, olası gördüğüm makinelerden bahsedeceğim. Siz de yorumlar kısmında önümüzdeki sene içerisinde hangi makineleri görmek istiyorsunuz, hangileri sizi mutlu eder veya hangilerinin olası olduğunu düşünüyorsunuz yazmayı unutmayın. Tabii gelmişken videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Şunu peşinden söyleyeyim, bu konuda bahsedeceğim ürünler tamamen benim hani markalar konusundaki fikrime dayalı, resmi bir bilgiye dayalı değiller. Yani kaba eğitim kaynak olarak gösterebilirim. Eğer ölmez sağ kalırsak da 2023 yılının sonunda bu videoya dönüp ben neler demişim, siz yorumlarda neler demişsiniz onlara bakıp hangileri haklı çıkmış, hangileri haksız çıkmış değerlendiririz. Şimdi hemen Canon'la başlayalım. Bence 2023 yılında Canon'dan çok büyük bir şey gelmesi pek olası değil. Bazı söylentiler yeni bir R5'ten bahsediyorlar ama ben pek ihtimal vermiyorum buna. Bence asıl konu Canon tarafında APS-C makineler özelinde olacak. R7 ve R10 gibi RF bayonetli APS-C makineler. Bu noktada çok üst seviye bir APS-C de beklemiyorum. Muhtemelen daha düşük seviyede daha ucuz makinelerle karşımıza çıkacaklar. Hatta belki onlarla alakalı APS-C lensleri de gelebilir. Onun dışında DSLR makine olarak bir şey görür müyüz? Pek ihtimal vermiyorum. Sanki o sayfa komple kapandı gibi geliyor bana. Ama o da olabilir tabii. Full frame makine olarak Canon'dan benim aklıma gelen tek ihtimal RP'nin bir yenisi olabilir. Yani giriş seviyesi nispeten ucuz. En azından yurt dışında yaşayanlar için ucuz bir full frame makine olabilir. Ama onun dışında böyle etkileyici, wow dedirtecek bir şey gelirse şaşırırım. Sony tarafına gelirsek bence orada da full frame tarafında çok heyecan verici bir şey olası değil. Çünkü A7 serisinin çoğu makinesi zaten güncel. A7 R5 yeni çıktı. A7 IV nispeten yeni. A7 S3 zaten uzun aralıklarla güncellenen bir seri. O da bu sene gelmez bence. Dolayısıyla bence geriye bir tek A7C kalıyor. Yani Sony'nin küçük gövde yapısına sahip rangefinder stilini hatırlatan full frame makineleri. A7C biraz eskidi gibi geliyor bana. Eğer gelirse bence 2023 yılında onun bir yenisi gelebilir. Daha güncel sensörle, daha güncel bir işlemciyle. Ama bence ondan daha önemlisi Sony'nin APS-C tarafı. Çünkü üst seviye APS-C gövdeler konusunda Sony bayağıdır geride bence. Fujifilm o konuyu çok fena domine etti. Sony'nin bu konuda bir şey yapması bence ihtimal dahilinde. Tabii ki kendi stratejileri belki insanları full frame'e yönlendirmek üzerinedir. O yüzden o konuda bir şey yapmıyorlardır ama artık ismi A7000 mi olur, A6700 mi olur, ne olur bilmiyorum ama o tarz üst seviye özelliklere hem fotoğraf hem video anlamında sahip bir APS-C makine bence çoğu Sony kullanıcısını veya genel olarak çoğu fotoğrafçıyı, videocuyu memnun edebilir. Ki fiyatı çok uçuk olmazsa da öyle bir makinenin çok satacağından pek şüphem yok. Umarım öyle bir makine gelir. Bundan emin değilim. Bu daha çok gelse çok iyi olur diyeceğim tarzda bir şeydi. Fuji tarafına gelirsek Fujifilm 2022 senesi içerisinde yeni sensörünü APS-C tarafında ve yeni işlemcisini zaten duyurdu. X-H2, X-H2S ve X-T5 ile birlikte. Dolayısıyla 2023 yılında Yeni bir teknolojiden çok bu yeni sensörün ve yeni işlemcinin diğer modellere yayıldığını göreceğiz gibi geliyor. Bana en olası gelen artık ismi X-T40 mı olur, X-T50 mi olur, 40'a atlayıp ne yaparlar emin değilim. O makineyi görmemiz olası geliyor bana. Muhtemelen 40 megapiksel sensörle. Başka söylentiler X Pro serisinin yeni modelinin geleceği doğrultusunda, o da olabilir. Ama onu yapacaklarsa arka ekranı sabit yapsınlar. Hiç oynamasın. Son modeldeki ekran bana çok anlamsız geliyor. Sabit olsa bence o makineye daha çok yakışır. Hem daha sade bir de tasarım olmuş olur. Onun dışında Fuji'nin X100 serisinin de yenisinin çıkacağına dair söylentiler okudum. Ama ben ona da pek ihtimal vermiyorum. Çünkü mevcut X100 ve yanlış hatırlamıyorsam deli bir talep almış durumda. Öyle ki Japonya'da artık sipariş almayı durdurmuşlar. Bence bu kadar talep varken bir modele onun yenisini çıkarmak çok akıllıca değil gibi geliyor bana. Madem talep var bunu satalım derler <laughs> akıllıca olanı. Ama belki de artık yeni sipariş almamalarının sebebi de yenileyecekleri içindir. O da bir ihtimal. Ama bence 2023 yılında X100'den yeni bir model değil de o 2024'e kalır gibi geliyor. Orta format tarafı ise daha enteresan çünkü gerçekten bir tahminde bulunamıyorum. Çünkü zaten bayağı ideal konumda ürünleri var. X100S fazlasıyla iyi, bir fotoğrafçının isteyeceği her şeye sahip ve kullananlardan da duyduğum kadarıyla çok memnunlar. Hani onun üstüne şu anda ne koyarak yeni kullanıcı kazanırlar öngöremiyorum. Ucuz, yani nispeten ucuz, orta formata göre ucuz, bunu vurgulamak gerekiyor. Makinelere baktığımızda 50S zaten yeni, 50S2 yeni model. Belki hani ne çıksaydı çok güzel olur diye düşünüyorum. R serisini biraz ihmal ettiler. Yani GFX 50R'den bahsediyorum. Benim kanalımda da incelemesi vardı. Rangefinder formatında bir orta format makine. Onun 100 megapiksel sensörlü versiyonu gelse, iyi otofokuslu 100 megapiksel sensörlü ve fiyat olarak da 100S'den biraz daha ucuz olsa, yani mümkün olduğunca ucuz olsa o çok tatlı bir şey olurdu diye düşünüyorum. Yani inşallah öyle bir şey yaparlar. Görmeyi isterdim. Nikon tarafına gelirsek orada da tahminlerinde biraz zorlanıyorum. Çünkü çok hakim değilim ürünlerinin güncel ürünlerine. Ama Z6 ve Z7 Mark II versiyonları hariç artık biraz eskidi gibi geliyor bana. Onların komple yeni versiyonları, özellikle Z9'daki ki Z9 yani muhtemelen şu an en iyi full frame fotoğraf makinesi gibi bir şey bence. Ondaki bazı özellikleri bu iki modele biraz serpiştirseler dikkat çekici ürünler olabilir gibi geliyor. Ama onun dışında özellikle aynasız Nikon kullanıcılarının talepleri ne pek bilmiyorum. Eğer aranızda kullananlar varsa ne görmek isterdiniz, neyi görmeyi bekliyorsunuz yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Gelelim Panasonic'e. Panasonic zaten bu sene GH5'i çıkarttı. Yani muhtemelen en çok satacak modelleri. Video açısından muazzam bir alet. Dolayısıyla Micro Four Thirds tarafında bir şey gelir mi emin değilim. Ama bence S serileri, yani full frame sensörlü L-mount lensleri kullanan makineleri birazcık eskidi. Belki 2023 yılında o tarafta güncellenmiş modeller görebiliriz gibi geliyor. Ama çok da emin değilim. Çevremde S serisi makine kullanan yok. Hani Onun bir kullanıcısını ne bekliyor, memnun mu makinesinden çok net geri bildirimler duymadım. Ama Panasonic ile ilgili bir tahminde bulunacak olsaydım da muhtemelen o taraftan yenilikler gelir diyebilirim. Olympus ve Pentax'a gelirsek ikisini bir arada tuttum çünkü ikisi için de söyleyeceğim şey aynı. Gerçekten bir şey gelir mi? Gelirse ne olur öngöremiyorum. Olympus bu sene iki tane makine çıkarttı. Pentax bir tane makine çıkarttı. Yani seneye burada olurlar bence. Sene sonuna geldiğimizde 2023'ün sonunda hala var olacaklarını düşünüyorum ama yeni bir ürün ne olur gerçekten bir fikrim yok. Hem markaların yaşadığı zorluklardan dolayı hem de çevremde hiç kullanıcısı olmadığı için hani hiç sohbet konusu olmuyor benim için. Dolayısıyla bir şey öngöremiyorum. Eğer siz bu markalardan kullanıyorsanız sizin görüşlerinizi de duymak isterim. Benim tahminlerim kabaca bunlar doğrultusundaydı. Sizin katıldığınız, katılmadığınız konuları lütfen yorumlar kısmında paylaşın. Benim atladığımı düşündüğünüz şeyler varsa. Ölmezsek dediğim gibi senenin sonunda 2023 sonunda bakarız. Ben ne demişim, sizler ne demişsiniz, hangilerimiz ne kadar haklı çıkmış bir değerlendiririz. Haftaya pazartesi bir video olmayacak, canlı yayın olacak akşam. Saati çok kesin değil, eğer kanalıma aboneyseniz veya sosyal medyadan takip ediyorsanız zaten duyuracağım onu. Haftaya pazartesi canlı olarak görüşeceğiz. Onun dışında buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelmişken videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve beni desteklemek istiyorsanız, yaptığım işlere katkıda bulunmak istiyorsanız da katıl butonunu tıklamayı lütfen düşünün. Zamanınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.